Wita TV'den herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün size mükemmel haberler getirdim dostlar. PUBG'nin 12.1 güncellemesinde bizleri neler bekliyor onlara göz atacağız. Dostlar, epey bir yenilik var. Epey bir geliştirme var ve önümüzdeki aylarda çok daha büyük güncellemeler kapıda. Tabi bunların PUBG Mobile'e gelip gelmeyeceği ise büyük bir soru işareti. Evet, gelelim ilk güncellememize. Miramar'ı görsel olarak tıpkı Erangel'de yaptıkları gibi güncellediler. Yani Miramar 2.0 diyemesek de Miramar 1.5 diyebiliriz bu geliştirmeye, bu güncellemeye. Miramar haritasında grafiksel anlamda kaplamaların daha da böyle optimize edildiğini, daha da böyle geliştirildiğini görüyoruz. Mesela eski hali yeni hali şeklinde görebilirsiniz. Mesela kaplamalar birazcık daha ışığı soğuracak, çok fazla yansıtıp gözümüzü almayacak şekilde tıpkı yenileyip yaptıkları yeniden kaplamalarını düzenledikleri Erangel haritası gibi Miramar haritasında da bu tarz değişikliklere gitmişler. Bir diğer değişiklik Miramar haritasında dostlar yeşillik güncellemeleri. Bu uçurum olayına zaten değindik. Hani birazcık daha köşe sayısını, poligon sayısını falan arttırmışlar. Yeşillik güncellemeleri, yani foliage deriz biz oyun motorunda. Yeşillik güncellemeleri ağaçlar ve yerdeki bitkilerin yeni varyasyonlarının eklenmesiyle ve bazı varyasyonların değiştirilmesiyle daha da iyi bir hale getirildiği söyleniyor. Bunun dışında da Global Illumination olayı, yani sıkça bahsettiğim, benden son günlerde sıkça duyduğunuz daha soft bir ışıklandırma sağlayacak olan yeni bir aydınlatma güncellemesi Miramar haritası için yayınlanmış. Bakın görüyorsunuz, pencereden ışık yansıdıkça buraya soft bir aydınlatma bırakmış, yumuşak bir aydınlatma bırakmış. Aynı şekilde lambadaki ışıkları da, spot ışıklarını da aynı aydınlatmaları bırakırken görüyorsunuz. Burada dikkatimi çeken bir şey ise sanki Miramar haritasında bir gece modu gelecek hissiyatı var. Çünkü bakın birazcık karanlık görünüyor buralar. Bir gece modu gelebilitesi olduğunu düşünüyorum buraların karanlık göründüğünden dolayı dostlar. Yani sıcak kuru bir his yaratmak adına renk paletini birazcık daha geliştirdik, güncelledik, düzenledik diyorlar. Güneşin rotasını çizdik ve aydınlatma düzeninin günün farklı zamanlarına daha iyi temsil edecek halde olmasını sağladık. Yani birazcık dinamik bir gökyüzü eklentisi kurmuşlar oyuna. Küçük prop dediğimiz oyuna çok önemi, çok etkisi olmayan nesnelerin kaplamalarını değiştirdiklerini görüyoruz burada. Aynı şekilde bakın before after yapmışlar. Miramar haritasında eski haline nazaran yeni hali daha güzel görünüyor. Daha böyle sıcak görünüyor renkler, işin açığını söylemek gerekirse. Daha hızlı hareketlilik ve temiz görünüm için haritadaki dağınıklık temizlendi. Yani mantıklı. Evet, şimdi gelelim günün bombasına. Dostlar, benim en sevdiğim olaylardan bir tanesi oyunlarda genellikle, hatta gerçek hayatta da hayranı olduğum 50 kalibredir. Yani bir arkadaşım var Atilla, biliyorsunuz. Atilla dedim, Ati. Ati PUBG sevmez. PUBG 50 kalibre gelmiş dedim. Ne? Hemen indiriyorum dedi. 50 kalibre mükemmel bir şey. Bu 50 kalibre ne biliyor musunuz? Gerçek hayatta düşündüğümüz zaman betonu delebilen, uçan helikoptere ateş ettiğiniz zaman helikopteri düşürebilen, Tankları delebilen, tankların içerisindeki insanları vurup öldürebilen bir silah bu silah. Ve bu oyunda da Lynx AMR, pardon kalibre diyecektim. Bu oyunda da Lynx AMR silahı üzerine 50 kalibre mermiler geliyor. Görüyorsunuz 50 kalibreyi. Lynx 50 kalibre ile birlikte bizlere sunulmuş olacak. Dostlar Lynx ile birlikte BRDM'nin içindeki oyuncuları BRDM'nin camından, kurşun geçirmez camdan, evet doğru duydunuz, vurarak öldürebileceksiniz. Bu silahla BRDM'nin içindeki oyuncuları çat diye öldürebiliyorsunuz yani bayağı güzel bir olay. PUBG'nin ilk 50 kalibrelik silahı demişler. Motosiklet gibi zayıf araçları tek atışta indirebilirsiniz demişler. Oyuncuların 5 atışları vardır ve şarjör değiştirme imkanı yoktur. Yani bu silahı aldığınız zaman sadece ve sadece 5 kere ateş edebilirsiniz. 6.yı sıkamıyorsunuz dostlar. Genellikle yani bunu yapmalarının sebebi zaten belli. Hani AWM'den çok daha güçlü bir silah var ortada. Oyuncuya yani vurduğun zaman adamın şöyle bir delik açıyor adamın üzerine. Ama bak şöyle bir delik açıyor. Hani böyle bir silahın 15-20 mermisinin olması ya da haritada çok daha fazla mermisinin bulunması da pek de mantıklı ya da pek de olası gibi görünmüyor. Ama 50 kalibre 50 kalibredir ve droplardan çıkacak dostlar bu silah. Sadece normal maçlarda, Miramar'da yardım paketinde belirecek. Miramar'a özel olacakmış aynı zamanda. Bu gelecekteki günlerde, gelecekteki güncellemede özel Sanhok maçlarında, özel maçlarda ve Sanhok modunda, antrenman modunda güncellenecekmiş. Şu an özel maçlarda sanırım yok dostlar bu. Özel maçlara gelmemiş. Evet, ATV geliyor oyuna dostlar. Yeni motosiklet, yeni arazi aracımız ATV. Güçlü ATV ile dünyayı keşfedin demişler. Araç özelliği 750 can ve bahsettiğimiz silah tek atışla 750 canı indirebiliyor, havaya uçurabiliyor. Koltuk sayısı 2. Yalnızca Miramar'da beliriyor ve gelecek güncellemelerde özel maçlarda Sandbox modunda ve antrenman modunda da güncellenecekmiş. Ama Sandbox'a niye eklemediler? Bu birazcık üzdü beni. Çünkü test etmek birazcık daha zorlu olacak dostlar. Evet, şimdi rank ödülleri. Rank ödüllerine buraya isteyenler bakabilirler durdurup. Buraları çevirmemişler daha bu arada. Aynen, çevirmemişler buraları dostlar. Şimdi şöyle bir olay geliyor. Geliştirilebilir silahlar. Tıpkı PUBG Mobile'deki gibi geliştirilebilir silahlar bulunacak arkadaşlar PC PUBG'de de. Bakın görüyorsunuz. İşte level 1, level 2, hani maskara falan var ya PUBG Mobile'de. Onlar gibi bir şey olacak bu. 200 G coin'e paket alıyorsunuz ve her pakette geliştiriyorsunuz vesaire vesaire. Upgradable weapon skin diyor. Ordinary weapon, special grade or above falan filan.
Materyalleri çıkıyormuş, polimerleri çıkıyormuş vesaire, şemaları çıkıyormuş. Onları birleştirdiğiniz zaman geliştirebiliyormuşsunuz. Bir de şöyle bir olay geliyor. Dostlar artık silahları tıpkı CSGO'daki gibi kontrat olayı gelecek. Kontrata bağlayıp işte 10 tane düşük seviye silahı birleştirip tek bir üst seviye silahtan yapabileceksiniz. Silahlarınızı upgrade edip daha iyi silah skinlerine ulaşabileceksiniz dostlar. Bakın burada da oranları, denk gelebilme oranları en yüksek olan Beryl M762 Legendary. Oyundaki ilk Legendary silah, yani ilk geliştirilebilir silah bu. Bu silahın da elde edilebilmesi mümkün dostlar. Gelelim burada bakın görüyorsunuz şemalarına vesaire vesaire. Silah 3000 bilmem ne parasını alıyorsunuz. Bu scrap broker'mış ha. Silahlarınızı parçalıyorsunuz. 3000 parçaya eriştiğinizde bu silahı alabiliyorsunuz. Kendiniz oyun içerisinde parçaladığınız, silah parçaladığınız paralarla da, skin parçaladığınız paralarla da bu şekilde silahlarınızı upgrade etme özelliği geliyor. Burada da silahları parçaladığınız zaman ne kadar şematik ve ne kadar şey alacağınızı gösteriyor dostlar. Parça alacağınızı. Yine birkaç küçük arayüz güncellemesi var. Şimdi futbol modu gelmiş oyuna. Teammates lobideyken dostlar futbol oynayabileceksiniz, top koşturabileceksiniz. <laughs> Yani ilginç bir şey olmuş bu da. Galiba evet. Suya gidene kadar diyor. Suya gidene kadar topla atış topa tekme atabileceksiniz diyor. <laughs> Toplar diyor oyun başlarken ortadan kaldırılacak. Bot AI'larla ilgili bir haber var. Evet, bakalım ne diyorlar. Evet, botların davranışlarıyla ilgili, yapay zeka ile ilgili bir geliştirme üzerinde uzun süredir çalışıyorduk. İşte botlar artık işte bomba geldiği zaman cover'a geçecekler. Bu update ile birlikte oyuncularla birlikte uçaktan atlayacaklar. Yerden spawn olmak yerine botlar da uçaktan atlayıp oyuncularla birlikte inecekleri bölgelere inecekler. Yani yanınıza inen adamın bot olup olmadığını anlayamayacaksınız. Tabi botlar böyle birden yoktan var oluyorlardı. Zınk diye spawn oluyorlardı. Tabi onun da önüne geçmiş olunacak bu sayede. Evet, ne öldüren ne de güldüren bir güncelleme. Bazı şeyleri. Bir de oyuna şöyle bir söylenti var dostlar. Oyuna gelecek yenilikler arasında bildiğiniz yarış modu gelecekmiş. Böyle bildiğin resmiden ziyade özel oyunda yarış seçeneği kurulabilecekmiş. Yarış modu kurulabilecekmiş. Yani işte biz ölüm yarışı falan yapmak istediğimiz zaman hadi arkadaşlar ölüm yarışı yapıyoruz falan, toplanın, kimse kimseye sıkmasın, işaretimi bekleyin gibi gibi şeyler olmayacak. Bunu tamamen oyun bize yeni bir mod olarak sunacak.
Şükür ki böyle bir şey yapmışlar. Böyle bir güncelleme getirmişler. Yani şu an için o güncellemeyle ilgili bir şey görmedim ama belki önümüzdeki hafta, belki de patch 12.2 ile getirecekler. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ben şu anda niye size oyunda gameplay sunmadım? Oyunum güncelleniyor dostlar. Bugün internetimde epey bir sıkıntı var. Oyunum güncellenir güncellenmez büyük ihtimalle bu akşam 9 gibi falan bir canlı yayın yaparız. Akşamda bir PUBG yayını patlatırız bu kanaldan, Wita TV kanalından. Bütün her bir özelliği detaylı bir şekilde test ettiğim video yarın sabah kanala yüklü olur dostlar. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım güncelleme konusunda yeterince bilgi verebilmişimdir sizlere. Yeterince açıklayıcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.